Nedim Şener, DEĞİŞEN koltuğuna oturan değişmeyen şey P K K'nın siyasi kolu ile işbirliği. Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kanatları altında C H P Genel Başkanlığı koltuğuna değişim diye oturdu. Propaganda kitapçığında milletvekili, belediye başkanı ve belediye meclis adaylarının belirlenmesinde ön seçim yapılacağını vaat etti. dört Kasım kurultayında ön seçim konusunda namus şeref sözü verdi. Bir hafta sonra ön seçim yerine sonuçlarına uyulan temayül yoklaması diye bir şey uydurarak değişimi unuttu. Böylece daha oturduğu koltuğu ısıtmadan eleştirdiği Kılıçdaroğlu'ndan farkının olmadığını gösterdi. H D P bir yanda, İyi Parti bir yanda. Sadece bu konuda değil. Her geçen gün terör örgütü P K K'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki şubesi H D P ve İyi Parti ile işbirliğinde de Kılıçdaroğlu'ndan farkı olmadığını ortaya koyuyor. Dün İyi Parti'den istediği randevuya giden Özgür Özel, belediye seçimlerinde işbirliği talebinde bulundu. Bir yanına milliyetçi İyi Parti'yi, diğer yanına ise bölücü terör örgütü P K K'nın siyasi kolu H D P alıp yerel seçimlerde kendince, kendince zaferle çıkmaya amaçlıyor. Yani on iki seçimi kaybeden Kılıçdaroğlu'nun yaptığını tekrar ederek farklı sonuç almaya çalışıyor. Bunlar başına geçtiği partiyle ilgili diyerek tartışmayı kapatabiliriz. Ancak ağzından çıkanı kulağı duymayacak kadar gözünü karartmış olan Özgür Özel'in P K K H D P'le giriştiği işbirliği ve bunun için ettiği sözler Türkiye'nin geleceği için de tehlikeli. İşbirliği için el öptü. P K K H D P'li Pervin Buldan'ı yanına alarak Kürt devleti hayali kuran bir operacıyı dinlemeye gitmesinin ardından sahneye çıkarak eline kapanarak öpmesi, bir de bu gevşekliği savunurken onurumdur, gururumdur gibi laflar etmesi karakterinin yansıtmasının ötesinde gözünü ne kadar kararttığını gösteriyor. Bu da yetmemiş gibi yine yerel seçimlerde P K K H D P'le işbirliği için Türkiye'de herkes eşittir ama Kürtler daha az eşittir. Kürtlere belediye başkanı seçtirmeyiz'i Kürt seçmen unutmaz. Yani kış geçer, kurt yediği ayazı unutmaz. Kürt de yediği ayazı unutmaz gibi laflar etmesi kendisiyle birlikte C H P'nin de savruluşunu gösteriyor. Kürtler az eşitmiş. Bir açıklamayla bunları düzeltmek yerine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye cevap verirken P K K'ya yardım yataklık ettiği için kayyum atanan P K K H D P'li belediye yönetimlerini şu sözlerle savundu. Benim dediğim şu, Devlet Bey benim memleketim Manisa'da hemşehrilerimiz oy verip M H P'li bir belediye başkanı seçebiliyor, görevini yapıyor. Osmaniyeliler de Manisalılar gibi eşit yurttaş. Ama Diyarbakır'da, Batman'da, Mardin'de toplam elli dört merkezde Kürt belediye başkanı seçiyor ama siz kayyum atıyorsunuz. Manisalılar, Osmaniyeliler, Rizeliler eşittir. Sizin bu uygulamalarınız yüzünden Kürtler daha az eşittir. Tekrar ediyorum. Sırf P K K H D P'le işbirliği yapmak adına bu kadar ucuz bir yalana sığınması, tıpkı bölücü söylemleri olan birisinin elini öpmesi ve bunu savunması gibi karakterinin göstergesi olarak görmek lazım.
Özgür Özel'i bir parti başkanı ve bir siyasetçi olarak ciddiye alan olursa diye onlar için gerçekleri yazmak, tarihe not düşmek gerekiyor. otuz bir Mart iki bin on dokuzda yapılan yerel seçimlerde P K K H D P'den elli dokuz belediye başkanı seçildi. kırk sekiz kayyum atandı. Diyarbakır'ın Dicle, Batman'ın Kozluk ile Bekirhan Belde Belediye Başkanları istifa ederek Adalet ve Kalkınma Partisi'ne geçti. Ağrı'nın Doğu Beyazıt ile Iğdır'ın Hoşhaber Belde Belediye Başkanları da P K K H D P'den istifa etti. Böylece P K K H D P'li belediye başkanlarının sayısı elli dörde düştü. P K K H D P'li belediye başkanlarından kırk sekizi terör örgütü P K K'ya yardım yataklık, P K K'nın propagandası gibi suç kapsamında Belediye Kanunu'nun kırk beşinci maddesi kapsamında görevden uzaklaştırılarak yerlerine aynı kanunun kırk altıncı maddesi kapsamında görevlendirme yapıldı. Görevden uzaklaştırılan belediye başkanları hakkında davalar açıldı. Kimileri hakkında yargılama tamamlandı, kiminin yargılaması ise devam ediyor. otuz kişiye yüz seksen dokuz yıl hapis. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında yargılaması tamamlanan otuz belediye başkanı P K K terör örgütü üyeliği, propagandasını yapmak, yardım ve yataklık etmek suçlarından cezalandırıldı. Bu otuz belediye başkanına toplam yüz seksen dokuz yıl iki yüz yetmiş yedi ay hapis cezası verildi. Oy veren halka hizmet etmek yerine P K K terör örgütüne yardım ve yataklık eden kayyum atanan H D P'li belediye başkanları bunu ilk kez yapmıyor. iki bin on dört seçiminden sonra görev yapan H D P'li belediye başkanları da terör örgütüne yardım yataklık etti. iki bin on dört ile iki bin yirmi üç yılları arasında toplam yüz yedi belediye başkanı P K K üyeliğiyle propaganda ve yardım yataklık gibi suçlardan toplam dokuz yüz yirmi altı bin dört yüz yirmi altı yıl hapis cezası verildi. Yani Özgür Özel herkesin gözüne baka baka yalan söylüyor. Birincisi, kimse Kürtler daha az eşittir demiyor. Bu ülkede ırk ve inancına bakılmadan herkes eşittir. İkincisi, kimse Kürtlere belediye başkanı seçtirmeyiz demiyor. Kürt kökenli yurttaşlar herkes gibi istediği adaya oy vererek başkanı seçiyor. Üçüncüsü, Kürtler seçti diye belediye kayyum atanmıyor. kırk sekiz belediyeye kayyum atanmasının nedeni terör örgütüne yardım yataklık etmek, P K K'lı teröristlerin cenazelerine gitmek, örgütün propagandasını yapmak, dağa eleman gönderilmesine aracılık etmek gibi suçlar. Böyle bir suçlama bulunmayan soruşturma veya davası bulunmayan altı H D P'li belediye başkanı ise görevini sürdürüyor. Yani Özgür Özel sırf yerel seçimlerde P K K H D P'nin desteğini almak için Türkiye'nin huzurunda yalan söylüyor. Daha koltukta bir ayını doldurmadı. Bakalım daha neler yapacak.